Efendim birlikteliğimiz devam ediyor. İz Bırakanlar programının üçüncü ve son bölümünde bir telefon bağlantısı kuracağız ve e, Kıble Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Kadir Akaras'tan Ayetullah Muhammed Hüseyin'i Beheşti'ni bize anlatmasını isteyeceğiz. Sayın Kadir Akaras şu an telefon hattımızda. Efendim hayırlı akşamlar, hoş geldiniz programımıza. Kadir Bey? Evet, şu an arkadaşlarımız telefon bağlantısını kurmaya çalışıyorlar. Az önce Kıble Dergisi'nin sahibi Muhammed Kaimi bizlerle birlikteydi. Az sonra da Kıble Dergisi'nin genel yayın yönetmeni Kadir Akaras yayınımıza katılacak ve örnek bir İslam alimi, aynı zamanda ideal bir dava adamı, hayalleri, hedefleri, ufku olan bir mücadele insanını, şehadetinin yirmi altıncı seneyi devriyesinde Ayetullah Muhammed Hüseyin Beheşti'yi anlatacaklar bizlere. Böyle bir Haziran gününde Ayetullah Muhammed Hüseyin Beheşti şehadet şerbetini içti ve unutulmayanlar kervanına katıldı. Şu an telefon hattımızda Sayın Kadir Akaras var. Sayın Akaras, iyi akşamlar, hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar efendim, hoş bulduk.
Teşekkürler Kadir Bey. Bilmiyorum yayınımızı izleyebiliyor musunuz? Az önce Kıble Derginizin sahibi Muhammed Kaimi stüdyo misafirimizdi ve çok farklı cepheleriyle e, Şehit Behişti'yi anlattı bizlere. Sizden de biliyoruz ki Ayetullah Muhammed Hüseyin Beheşti hakkında söyleyecek çok önemli sözleriniz var. Bizlerle paylaşacağınız ve altını çizerek vurgulayacağınız önemli noktaları var. Şunu rica edeceğim. Bir ideal mücadele adamı, bir örnek İslam alimi olarak Şehit Behişti'nin portresini çizmenizi istesek neler söylersiniz ana hatlarıyla efendim?
Ee, öncelikle iyi akşamlar diliyorum ve şahsınıza e, teşekkür ediyorum Hilal T V e, camiasına e, ve saygılar sunuyorum e, tüm izleyicilerimize.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Eyvallah.
E, seçilen konu e, şahsiyeti hasebiyle çok önemli bir konu. E, Ayetullah Şehit Behişti'den söz etmek e, belki bir Orta Doğu ve İslam tarihinin geçmişinden e, bahsetmek kadar geniş bir konu olması gerekir. E, Şehit Behişti e, programda birçok boyutuyla anlatıldı. Ancak e, bazı önemli bulduğum konulara işaret etmek isterim ve seyircilerimizle sizinle paylaşmak isterim.
Buyurun.
E, Şehit Behişti'nin İnkılap öncesinde, İran devrimi öncesinde e, İran'a e, has olmayan bütün İslam alemini ilgilendiren e, bir hastalığın e, yaşandığı bir ortamda zuhur etmesi ve İslam dünyasının gündemine gelmesi hasebiyle Şehit Beheşti ve arkadaşlarına çok büyük bir e, görev yüklemişti. E, hatırlayalım, altmışlı yıllar, yetmişli yıllarda zirveye tırmanan İslam ülkelerini kasıp kavuran iki önemli akım vardır. Sosyalizm ve kapitalizm. Bir taraftan komünizmin dinsizliği ve ateizmi e, İslam toplumunda yaymaya çalıştığı bir süreç ve diğer taraftan e, başta Amerikan olmak üzere batılı emperyalist güçlerin İslam dünyasında kurmaya çalıştıkları bir hegemonya dönemi.
Evet.
E, böyle bir dönemde e, Mutahhari'nin tabiriyle kapitalizm ve sosyalizm bir makasın iki ağzı gibidir. Ancak farklı yönlere hareket ederken tek şeyi kesmek için hareket eder diye bir tabiri vardır, bir benzetmesi vardır. E, Beheşti ve arkadaşları böyle bir dönemde, yani kapitalizm ve sosyalizm din adına ne varsa bunları yok etmeye çalıştıkları bir dönemde e, varlığını göstermiştir. Dolayısıyla e, Behişti'yi bir bu açıdan değerlendirebiliriz ve yazmış olduğu, e, kaleme almış olduğu eserleri ve konuşmalarının önemli bir bölümünde bu iki temaya vurgu yapıyor.
Hı hı.
E, bir başka husus, e, din ve akıl e, ilişkisinde dini akıl dışı göstermeye çalışan, hala hazırda günümüzde de devam eden bir düşünce tarzı söz konusudur. O dönemde daha yaygın bir şekilde olduğundan dolayı e, Behişti'nin, Mutahhari'nin birçok eserlerine baktığımız zaman bunun böyle olmadığını, dinin akla uyumlu olduğunu, bilimle uyumlu olduğunu vurgulamaya çalışmalarını e, görüyoruz. Bu bağlamda e, programın açılışında da e, Şehit Behişti'nin şu anda ekrana da e, kayıyor bu yazılar.
Evet.
E, akıl ehliyle ilgili bir takım sözleri. Bu aslında aklı dışlamak değil, tamamen aklın çok önemli olduğunu ama insan hayatının e, sağlıklı bir şekilde ve mutlu bir şekilde yaşanabilmesi için kuru akılcılığın yeterli olmadığını vurguluyor.
Elbette. Kafi gelmedi.
Biliyorsunuz Hazreti Mevlana'nın e, Paye istidlaliyan şubin buved diye bir e, beyti vardır. Akılcıların bir ayağı protez bacaktır. Sağlam bacak değil, onun üzerine sağlam basamazlar diyor.
Evet.
E, Beheşti ise e, akıl ve aşk bütünlüğünü bir araya getirerek e, dinin insanların gönlüne, kalbine ve aklına hitap ettiğini ortaya koymaktadır ve Beheşti ile birlikte diğer arkadaşları. E, bu açıdan e, İslami algılama noktasında hala hazırda da yaşanan bir takım algı hataları vardır. Şehit Beheşti algı seçiciliğini insanlara sunmuştur. Seçicilik insanın temel özelliklerinden birisidir. İslam'ın yorumunda tarih içerisinde Emevilerden, Abbasilerden günümüze kadar süre gelen bir tarih e, ele aldığımız zaman bu Muhammedi kaynaktan e, Hazreti Peygamber'in sünnetinin, sahih sünnetinin günümüze kadar akışında birçok maalesef e, din dışı birçok çıkarcıların menfaatlerini gözetecek akımlar dinmiş gibi gösterilmeye çalışılmıştır. E, Şehit Beheşti bunu engellemeye çalışmış. Hatta İran toplumunun inkılap öncesinde ilim havzalarında bile çok ciddi sapmaların olduğu bir döneme denk geldiğinden bu geleneksel e, tarih algılaması ve İslam algılamasını bir kenara koyarak İslam'ın özüne, Kur'ani metotla inerek e, yine siz e, buyurdunuz Mutahhari'nin ve Şehit Behişti'nin Kur'an'da mustazaf, Kur'an'da insan, Kur'an kavramıyla başlayan birçok eserleri vardır. Bu Kur'an'dan uzaklaşan, Kur'an'ı sadece e, mezarlara ve camilere hapseden bir Müslüman topluluğun bu hastalıktan kurtularak Kur'an'da toplum, Kur'an'da insan, Kur'an'da siyaset ve benzeri bunların tümünün Kur'an eksenli ve Kur'an menşeli yorumlanması gerektiğini vurgulamıştır.
Evet.
Bilmiyorum arada sorularınız olacaksa ben e, kısa keseyim, sorularınızı alalım.
Estağfurullah.
Yoksa ben bu şekilde devam edeyim.
Zaten süremiz de, süremiz de sınırlı. Ben sizden kısaca e, Şehit Behişti'nin eserleri hakkında da bizi bilgilendirmenizi isteyeceğim. Bugünün Müslümanlarına Şehit Behişti'nin kaleme aldığı eserler ne söyler Kadir Bey? Ve bu eserleri ilk defa alıp okuyan kardeşlerimiz ne bulacaklardır bu eserlerde?
E, belki doğru algılayabilmek için maalesef tüm eserleri Türkçe'ye tercüme edilmemiş biliyorsunuz. Birçok eserleri hala hazırda Arapça ve Farsça olarak kalmış durumda.
Hı hı.
E, Türkçe'ye kazandırılmamış. İnşallah birçok yayın evlerimiz vardır. Bunlar bu eserleri de Türkçe'ye kazandırırlar ve Türkçe okuyanlar da buna e, ulaşma imkanına sahip olurlar.
İnşallah.
E, ancak e, Behişti'nin tüm eserlerine baktığımız zaman bütün eserlerine hakim olan iki önemli unsur vardır. Birisi Şehit Behişti'nin zamanı çok iyi analiz etmesidir. Yaşadığı dönemi İslam toplumunun ve coğrafyasının içerisinde bulunmuş olduğu sorunları çok iyi algılamasıdır. Ve ikincisi dikkat edilmesi gereken Şehit Behişti'nin tüm eserlerinde İslami vahdet ve bütünlük hakimdir.
Evet.
Yani sadece tek mezhebe kendisi fıkıh olarak Şia mezhebine mensuptur. Perspektifi Şii perspektifidir. Ancak hiçbir zaman bir mezhebin kalıpları içerisine kendisini sınırlamamıştır. Ve okuyucuları da böyle bir sınır içerisinde hapsetmeye çalışmamıştır. Tam aksine e, Behişti'nin bütün çabası bütün İslam coğrafyasında Müslümanların İslam'ı ve coğrafyayı, toplumu doğru algılamalarını sağlamaya yöneliktir.
Evet.
E, bankacılık, ekonomi alanı bugün Müslümanların hala hazırda bile e, bir sistematik e, çözüm bulamadığı alanlardan birisidir. Siyaset ve din ilişkisi yine Behişti'nin eserlerine e, birçoğuna baktığımız zaman bu özelliği de görebiliriz. Yine bugün Müslümanlar bu çelişkiyi ve bu ikilemi yaşamaktalar.
Evet.
Hatta e, birçok insanlar bu paradoksu yaşamaktadırlar. Yani din siyasetten ayrı derken bile siyasetin tamamen içerisine gömülmüş durumda ve öylece siyaset yapan e, ve bu paradoksu yaşayan insanların da var olduğunu görebiliyoruz. Bu açıdan Şehit Behişti'nin eserlerini okuyucular değerlendirirse zamanımızdaki birçok sorunlar ve problemlerin çözüm noktasında e, parantez içi arz edeyim, birçok kaynaklar okuyoruz, birçok kitaplar okuyoruz Hı hı. Batı'dan. Biz buna karşı değiliz. Batılı yazarların, düşünürlerin eserlerinin okunmasına hiçbir zaman karşı çıkamayız. E, ben hatırlıyorum e, merhum İmam Hümeyni'nin gençlere tavsiyelerinin içerisinde özelde vurguladığı Victor Hugo'nun Sefiller kitabını muhakkak okuyun. Gençlere bunu tavsiye ediyor. Ee, Şehit Behişti'nin aynı tavsiyeleri e, mevcuttur. Ve hatta fikir ve beyan özgürlüğünde e, Şehit Behişti'nin benim hatırladığım e, televizyonda, İran televizyonunda Tudeh Partisi ile sosyalizm üzerine e, bir yuvarlak masa toplantısında açık açık bütün görüşlerini karşı tarafında dinleyip e, delillere dayalı bir şekilde karşılıklı münazaralarını bizzat ben kendim seyretmişim, dinlemişim.
Evet. Peki Kadir Bey, biz çok teşekkür ediyoruz size.
Malum televizyon programlarında sürelerde sınırlı, böylesine derya bir İslam alimini, böylesine önemli bir dava adamını elbette bu dar zamanlara sıkıştırmak çok kolay değil. Ama biz bu akşam emin olun Şehit Behişti birbirinden değerli misafirlerimiz ve sizler vesilesiyle çok daha iyi anlamaya ve tanımaya başladık diyebiliriz. Herhalde eserlerini okudukça daha da iyi tanıyacağız. Teşekkür ediyoruz size.
Elbette. Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar efendim. Sevgili seyirciler, Kıble Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Kadir Akaras yayınımıza katıldı ve aşk ehli bir İslam alimini, idealist bir dava adamını bundan tam yirmi altı yıl önce tarihler yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen biri gösterirken şehadet şerbetini içen ve rahmet-i Rahman'a kavuşan Ayetullah Muhammed Hüseyin Behişti'yi anlattı bizlere farklı yönleriyle. Belki de bu akşamki programımızdan çıkartacağımız en önemli sonuçlardan bir tanesi de şu: Şehit Muhammed Behişti akılla kalbi kendi dünyasında bütünleştirebilmiş, ilmini irfana çevirebilmiş, sadece kuru ilimle yeterli kalmamış, iktifa etmemiş, aynı zamanda bunu irfan boyutuna taşıyabilmiş, fazilet misali bir hayat yaşamış önemli bir isim. Hani Akif'imizin bir beyti vardır. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için der ya Akif. İşte az önce Kadir Bey'in de ifade ettiği gibi merhum Şehit Behişti Kur'an'ı bugünün insanına, bugünün dünyasına daha anlaşılır bir şekilde hayatında bizzat yaşayarak, onu içselleştirerek gösterebilmiş, anlatabilmiş ve bu uğurda mücadele vermiş, bu davaya baş koymuş bir önemli isim. Ve geldik bu akşam da sizlerle olan birlikteliğimizin sonuna. Şehadetinin yirmi altıncı seneye devresinde Ayetullah Muhammed Hüseyin Behişti'yi rahmetle anıyoruz bir kez daha. Önümüzdeki hafta aynı saatlerde iz bırakan bir başka değerimizi hatırlamak, anmak ve anlatmak ümidiyle sizleri kalbinizin sahibine emanet ediyorum ve hoşça kalın diyorum efendim.
otuz yedi satış noktasıyla daima yanınızda. Tatbak. Tatbak sundu.
Çift kişilik baza iki yüz elli Y T L. Erpa sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz bir çift sıfır çift sıfır. Erpa mağazaları siz müşterilerimize hizmet için çalışıyor. Haziran ayında Erpa mağazalarında otuz yedi ekran televizyon yüz dokuz, elli beş ekran televizyon yüz doksan dokuz, tam boy fırın iki yüz doksan dokuz, sekiz yüz devir çamaşır makinesi üç yüz doksan dokuz, bulaşık makinesi dört yüz doksan dokuz, çift kapılı buzdolabı beş yüz doksan dokuz, çift kapılı No Frost altı yüz doksan dokuz Y T L. Mağazalarımızdaki mutfak eşyası ve halı standlarımızdaki outlet satışlarımızı mutlaka ziyaret edin. Erpa sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz bir çift sıfır çift sıfır.
Biz soframızı savaş, doğal afet ve yardıma muhtaç kimselerle paylaşmak.